Geçtiğimiz günlerin en çok konuşulan başlığı da Ayasofya'ydı. Sizin konuya ilişkin tweet atmamanız, açıklama yapmamanız da özellikle bazı kesimlerce değerlendirildi. Bugün gazetede, Cumhuriyet Gazetesi'nde İpek Özbey'e yaptığınız açıklama var ama bir de kameralar karşısında rica edeceğim. Ayasofya'nın müzeden camiye dönüştürülmesine ilişkin değerlendirmeleriniz ne olacak?
Şimdi ben hani şöyle başlayayım. Bir kere Danıştay'ın kararı hayırlı olsun. Böyle diyebiliriz ama tek başına bu yetmez. Bu toplumun kaygıları var. Bir yıl önce bu kaygıları dile getiren Sayın Cumhurbaşkanı. Riskleri, özellikle uluslararası alandaki riskleri ne değişti? Yani bu riskler duruyor mu, durmuyor mu? Yani insanların özellikle Müslüman kitlenin, Müslüman kardeşlerimizin, hatta halkımızın bireylerinin yaşadığı uluslararası alanda bu tehditler giderildi mi? Yani bu karar bir istikamet sapmasına sebep olmamış mı oluyor? Yani bunları ben değil, bence kendileri ya da bu işin muhatapları cevap vermeli. Ben bugün açıklamamı yaptım, oradan detayları bakabilirsiniz. Tekrar ifade ediyorum, manevi olarak, maddi olarak, yani böyle bir husus Türkiye insanımıza, Türkiye'deki halkımıza, Türk halkına fayda getirecekse, mutlu edecekse, uluslararası alanda itibar kazandıracaksa elbette yanındayım diyorum. Ama bunları sorgulamadan, tartışmadan, bunları konuşmadan bu süreç geçmez. Bu konuştuklarım bile yetmez. Bir kelimeyle ya da bir cümleyle bu konuya tweet atacak kadar sürece çok basit bakan birisi değil.
Kanal İstanbul'a bağlantılı Yenişehir imar planlarındaki bu değişiklikler sürekli gündeme geliyor. En sonunda yine Katar Emiri'nin annesinin aldığı 44 dönümlük bir arazi gündemdeydi ki konuya ilişkin sizin de değerlendirmeleriniz olmuştu. Şimdi o arazi tarla vasfından ticaret ve konut şeyine de döndü imar üzerinde. Bunu nasıl değerlendireceksiniz? Özellikle diğer imar değişikliklerini de baz alırsanız.
Gündemi Kanal İstanbul'la ilgili santim santim takip ediyoruz. Önce bunu söyleyelim. Tüm bilimsel verilerle de süreci destekleyen, yanlışları ortaya koyan ve Kanal İstanbul'a karşı duruşumuzun aslında %100, %1 milyon ne kadar doğru olduğunu ispat eden bir takım çalışmaları da sürdürüyoruz. Çok gündemimizde, ya şunu ifade edeyim, sonra sorunuza kısa bir cevap vereceğim. İstanbul'da masum insanların yaşayıp Depreme dayanıksız olan binalarında yaşamlarına devam ettikleri, masum bir takım planlamaların yıllarca beklediği ama Şehircilik Bakanlığı'nda ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yıllarca beklediği bir sürecin yerine siz Kanal İstanbul'la ilgili bu süreci 6-7 ayda bitireceksiniz. Yani 100 binlik, 5 binlik, binlik planları askıya atacaksınız. Yani bu acele ne için? Kim için? Kime hizmet ediyor? Yani İstanbullu'nun, Türkiye'linin, Türkiye'deki insanlarımızın, vatandaşlarımızın bu konuyla ilgili acelesi mi var? Türkiye'de Türk halkının gündemi işsizlik, ekonomi. İstanbul'daki halkın gündemi işsizlik, ekonomi. İlave edebiliriz deprem. Hani yani zihninde bile yok. Zinhar karşı ama acele var. Demek ki acele etmelerinin sebepleri var. Ben hep diyorum o bir avuç insan. Bir avuç insan onlar için çok kıymetli. Ben de santim santim takip ediyorum. Yarın saat 10'da Şehircilik Bakanlığı'na gideceğim. O işte ama Katarlıdır, ama şu ülkelidir, ama bu ülkelidir. Kim bu yatırımı yapmışsa bu planların bir avuç insan için hazırlandığını, İstanbul'un katli anlamına geldiğini, İstanbul'a ihanetin bugüne kadar yapılan ihanetlerin milyonlarca kat daha fazlası olduğunu iddia ederek itirazımı yapacağım. Hukuksal süreçler devam ediyor. ÇED'le ilgili itirazımız mahkeme süreci devam ediyor. Hukuksal zeminde İstanbul halkının bu ihanete uğramasını asla izin vermeyeceğiz. Devam ediyoruz takibe.
Evet, Sayın Başkan, bir sorum daha var. Siz de konuşmanızda zaten dile getirdiniz. Birçok metro hattının inşaatı yarım kalmıştı. Siz de konuşmanızda bunu dile getirdiniz. Bir de tabii haberlere de yansıdı. 565 milyon liralık İBB'ye ait bir paraya haczedildi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir girişiminiz olacak mı?
Şöyle, tabii işte 7-8 yıllık alacağı olan bir kurumun geldiğimizde bir alacağı vardır. Uzlaşma zemini ya da süreci bir şekilde planlama ile ilgili süreç yükü bizde kalmıştır. Bu süreçleri devam eden bir işti. Yani işin bu tarafını bir yere koyuyorum ama kamuoyuna şunu hatırlatmak istiyorum. Bir kamu bankası göreve geldiğimiz gün limitleri olan belediyemizin kredi kaynaklarını kapattı, kullandırtmadı. Bir kamu bankası milyonlarca insanımızın, milyonlarca liralık, on binlerce insanımızın bağışladığı paraları bloke etti. Yani şu an vatandaşın eline ulaşacak, mağdur olan insanların kullanımına fırsat verilecek bir süreci tıkadı.
Bir kamu bankası bir proje finansmanı için kullanılmak üzere hesabında duran bir parayı normalde koruması, belediyemizle işbirliğini son ana kadar taşıması ve bu konuda irtibatlı olması gerekirken telefona bile bakmayan, bakamayan, siyasi talimatla süreci yöneten bu tür anlayışların tümüyle ahlak dışı, kamuoyuna deşifre edilmesi gereken bir süreç olduğunu dile getiriyorum. Ayıptır, yazıktır. Takip ediyoruz süreci. Bu ahlak dışı tutumları da takip ediyoruz. Böyle bir işlem yapılmıştır. Vicdanen, hukuken sorgulamaya devam ediyoruz. Ama dediğim gibi şunun altını çizelim. Az önce de konuştuğum gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak belediyemizin ve İstanbul'un kaynaklarını, nimetlerini birilerinin kanalına değil, birilerinin alanına değil, kamu halkına, işte kamu çıkarına ve halk çıkarına kullandığınızda bu işlerin nasıl ritmik yürüyeceğini ispat etmek için biz buradayız ve bunu yapacağız. Kimse endişe duymasın. Hiçbir sıkıntı, hiçbir sıkışıklık yaşamadan elbette ki ekonomik olarak zor bir dönemden geçiyoruz ama bizim özellikle ulaşımdaki birinci meselemiz metrodur. Bu hatlarla ilgili sıkı, kararlı adımlar atıyoruz. Finansman konusunda da bugüne kadar başarılamayan oranda imzalar attık. Bundan sonra da atmaya devam edeceğiz.
Başkanım, peki Sarıyer'deyiz. Şimdi hatta tekrar geri dönelim. Çok değerli çalışmalar yapılıyor. Bunlardan bir tanesi Atatürk Kent Ormanı'ydı. Sarıyerlere kazandırdınız. Çeşitli mahallelerde asfalt çalışmaları devam ediyor. Sarıyerlere buradan neler söylemek isterseniz ve geleceğe dair projeler nelerdir?
Valla Sarıyer değil 39 ilçe için büyük mücadele veriyoruz. Ama Sarıyer'de beni her gün ihmal edilmiş bir sürpriz karşılıyor. Başlatılmış birçok işin ihmal edilmesiyle geciktirilen hususlar can sıkıcı. İşte bir tanesi burası. Bu füniküler hattımız Aşiyan Rumeli Hisarüstü ki Duatepe için çok özel bir hazırlığımız var. Yani Duatepe'nin geçmişte perperişan edilmesi ve şu anda ne olduğu belli olmayan bir şekilde kullanılma sürecini yaşatılıyor olması çok üzücü. Biz Duatepe'yi bir turizm destinasyonu olarak kullanmak niyetindeyiz. Çok özel bir hazırlığımız ve sürprizimiz var. Bunu Sayın Başkanımızla beraber Sarıyer halkına duyuracağımız günler yakın. Bir yarışmayla beraber Duatepe'yi çok özel bir noktaya taşıyacağız. Sürprizlerden etti iki. Üçüncüsü Atatürk Kent Ormanı. 6-7 aydır meclis gündeminde bekliyordu. İnşallah ismi bu oturumlarda onaylanacak. Atatürk Kent Ormanı diye anılacak.
Tabelamızı zaten astık, daha güçlüsünü asacağız. 1100 dönümlük bir alanın İstanbul halkına sunulmaması ve oranın niçin bekletildiğini benim bir türlü anlamamam üzerinden dediğim gibi yine başkanlarımızla beraber o süreci tespit edip, orayı tespit edip devreye alınması ile ilgili hızlıca işlemleri başlatıp bugün orada inanılmaz nefes alacağınız, iki tarafında da metro durağının olduğu muazzam bir ormanı devreye aldık. Yine Büyükdere'deki yani Mustafa Kemal Atatürk'ün bu ülkenin gerçek gelişimine katkı sunmak adına meyve fideciliğinin, meyve yetiştiriciliğinin gelişmesi adına açtığı fidanlığın o şekilde yıkık dökük kalması, İstanbul'un en güzel noktalarının birinde öyle durması hani insanın her yerini yakar yani. Bu kadar üzücü olur. Gezince heyecanlandım yani, müthiş heyecanlandım. Bir an önce 300 bin metrekarelik bu alanı da inşallah hem Sarıyer halkımıza hem de bütün İstanbullulara yine o gerçek ilk başlangıç fonksiyonunu da yitirmeden, yani hem meyveciliği hem oradaki fidan yetiştiriciliği, o ilk cumhuriyetin ne diyelim kuluçkalarından biri olan kimliğini koruyarak İstanbullulara ve Türkiye'ye katacağız. Artı içinde o gelişmeler nasıl olmuş, bu ülkenin gerçek kazanımları nasıl elde edilmişin izlerini gelip dolaşacaklar. Hem de nefes alacaklar hem de spor yapacaklar.